Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Hatıralar sarmış dört bir yanımı. Baktığım her yerde izin duruyor. Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey seni hatırlatıyor. Hatıralar sarmış dört bir yanımı. Baktığım her yerde izin duruyor. Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz,
Biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi söylediğim tüm şarkılarda bana her şey seni, hatırlatıyor.
Bana her şey seni Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda
Bana her şey sizi hatırlatıyor.
Bana her şey seni hatırlatıyor. Bana her şey seni hatırlatıyor.
Maşallah.
Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım. Ee, şimdi e, Sayın Bakanım, Bakanımız e, bizi İstanbul'a götürmüştü.
Ne zaman?
Ee, bir hafta önce diyelim.
Cuma günü.
Cuma günü. Evet. Ve e, bizi başka bir seyahate daha götürecekmiş. Sizden fikir almak istiyor. Sizce neresi olabilir?
Bence
Veya sizin en sevdiğiniz şehir neresi?
İstanbul varken başkasını konuşabilir miyiz? İstanbul dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir şehir. Ve İstanbul'da Sizler için bana göre mesela demokrasi ve özgürlükler adası olabilir.
Hı.
Oraya hiç gittiniz mi?
Hayır.
Orada çünkü çok ders alacağımız o adada özellikler var. Müzeleriyle, mahkeme salonuyla, orada demokrasiyi maalesef
Hı.
idam ettiler. Onları orada görmenizde çok çok büyük faydalar var. Tabii oraya gidildiğinde Yusuf Bey de sizinle beraber olacak.
Anladım.
Yol arkadaşı olacak size. Ve o ada çıplak bir adaydı.
Peki,
Şu andaki hale o adayı biz getirdik. Orada şimdi ders alınacak çok şeyler var. Onu özellikle Yusuf Bey tavsiye ederim.
tamam. Peki e, çocukken en sevdiğiniz ders neydi?
<laughs> Şimdi şaşırabilirsin. O zaman tabii matematik demiyorduk, aritmetik diyorduk malum. Aritmetik.
Ben de çok severim matematiği.
Sen? Sen neyi seviyordun?
Ben de matematiği çok seviyorum. Bir de Türkçeyi.
Kucağında bir bebek var ya. Buraya o bebekle mi geldi?
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. Ben Elvin Naz. Sizi arkadaşım Ece ile tanıştırmak istiyorum. Merhaba. Benim adım Ece. Bugün burada olduğun için çok mutluyum. S- okuldaki arkadaşlarınızdan size selam getirdik. Bu sene Milli Eğitim Bakanlığımızın iki tane çok güzel projesi var. Geleneksel çocuk oyunları ile oyunlar oynuyoruz. Dilimizin Zenginlikleri projesiyle yeni kelimeler öğreniyoruz. Atasözleri deyimler de öğreniyoruz. Arkadaşlarınızla kelime oyunları oynuyoruz. Hatta sizinle de oynayalım mı? Biz atasözü söyleyelim, ona tamamlayın oyun. Siz tamamlayın, olur mu?
Olur.
Dinlemek ayıp değil.
Öğrenmemek ayıp.
Ağaç yaşken,
Ağaç yaşken eğilir.
öğrenmenin yaşı.
Öğrenmenin yaşı yoktur.
Çok teşekkür ederiz. Biz çok mutlu olduk. Ne diyoruz Elvin Naz? Sözlük özgürlüktür. Sayın Cumhurbaşkanım, sizin attığınız adımları biz daha ileriye taşıyacağız. Bu yüzden daha çok okuyor, daha çok araştırıyor, daha çok sorguluyor, yenilikleri takip edip yeteneklerimizi geliştiriyoruz. Sizin tavsiyenizi kendimize şiar ediyoruz. Elvin Naz, yine birlikte söyleyelim. Hatta yine siz tamamlayın. Olur mu Sayın Cumhurbaşkanım? Oku, düşün, Uygula, neticelendir. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Şimdi ben söyleyecektim, beni geçti. Maşallah. Bu dört kelime çok önemli.
Arkadaşlar.
Tabii bizim dönemin oyunlarıyla şu andaki okul bahçelerindeki oyunlar ciddi manada değişti. Özellikle ben tabii bahçelerimizde spor faaliyetleri, voleybol, basketbol, bunlara ağırlık verilmesinden yanayım. Sayın Cumhurbaşkanım, siz ne dersiniz?
Ee, ben de aynen sizin dediğinize katılıyorum.
Bu ne demektir?
Sayın
Yusuf Bey Cumhurbaşkanımızın talimatıdır. Kayda alın.
Al, aldık Sayın Cumhurbaşkanım.
Ve voleybol, basketbol, bunları okullarımızın bahçelerinde yaygınlaştıralım.
İnşallah. Anlaşıldı efendim.
Tamam.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, yüz yılın birikimiyle yetişen, bize emanet edilen yüzyılı, gelecek yüzyılı Türkiye yüzyılı yapmak için çaba sarf eden arkadaşlarımızı kabullerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. E, son olarak iki arkadaşımız size e, kendi yaptıkları hediyeleri takdim etmek istiyorlar, müsaade ederseniz.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Ben de bunları torunlarıma hediye edeceğim.
Buğlem, heh.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben size unutamayacağınız bir hediye vereceğim.
Bana unutmayacağım bir hediye verecek.
Evet, bunu kendim
Alabilirim.
Bakın.
çizdim.
Oo, vay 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 vay. Bu unutulur mu? Dün Irak'taydım. Kuzey Irak Başbakanı
Evet, sizi izledim. Biliyorum ben de.
benim telefonumun açılışını gördü. Ve telefonumun açılışında annemin görüntüsü vardı. Kim bu dedi? Annem dedim. Ne söylediyseniz onu uyguluyorsunuz dedi. Dedim anne unutulmaz ki. Ölse de unutulmaz. Buyur. Yakaladı kızım şu anda annemle benim bu unutulmaz hatıramı resmetmiş. Oh, oh, oh.
Buğlem iyi bir ressam Sayın Cumhurbaşkanım. Kişisel sergisini
Maşallah baksana.
Evet, kendi...
Siyah kalem.
<laughs> Kendi kişisel sergimi açtım.
Hmm.
altı yaşından beri yapıyorum ben aslında resim.
Maşallah.
Hastaneden beri aslında iki buçuk yaşında lösemi teşhisi konuldu bana.
Oo.
Evet.
Şu anda eser var mı?
E, şu an bayağı var. <laughs> Hatta kendi kişisel sergimi kırk beş
Yok. Hayır hayır. Atlatmadın mı hastalığı?
atlattım ama şu an ilaçlarımı kullanmaya devam ediyorum.
Hmm.
Bu sürede de kendimi ilerlettim ve size bu resmi yaptım. Kendi kişisel sergimi de kırk beş resimle açtım.
Maşallah. Maşallah.
Seneye bir daha sergim olacak, sizi de davet edeceğim. Unutmayın. <laughs> Tamam.
Unutmayalım inşallah. Of of of.
Yani Cumhurbaşkanım sergisini burada açsın.
Benim doktorumla da takip edelim.
Buradan.
Atlatmış ama belli aralıklarla kontrole gidiyor.
Biz takip edelim.
Takip edeceğiz.
Başlayın.
Evde de böyle. Bir başladım, zehir girdi mi o özel kalem zehri.